Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde gene kaldığımız yerden hayati kimya ile üç dört beş yayınlarının soru çözümlerine devam ediyoruz. <coughs> Bakalım arkadaşlar. Karma testlerde kalmıştık gençler. Karma testlerden birinci sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. üç dört beş yayınlarından. <clears throat> Bakalım şimdi birinci sorumuza. üç dört beş yayınları arkadaşlar. Soru çözümlerine devam ediyoruz. Sıcaklık ve sıcak ve ıslak özelliklere sahip element diyor arkadaşlar. Sıcak ve ıslak özelliklere sahip element neydi? Evet, havaydı arkadaşlar. Soğuk ve kuru elementi sahip özellik neydi? Ne demiştik biz de ona? Duyamadım. Evet, çok güzel. Sıcak, soğuk ve kuru varsa biz ne diyorduk buna? Toprak diyorduk arkadaşlar, değil mi? Hava ve toprak. Bir ne olacak hava? İki ne olacak? Toprak olacak. Cevabım ne olacak arkadaşlar? Edirne. Geldim ikinci soruma. Kimya dönemine ait e, keşfedilmiştir diyor. Bakalım simya ve kimya döneminde ait keşfedilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. bir. Teflon hangi dönemdeydi? Kimya. O zaman bir kimya döneminde olacak arkadaşlar. biri eledim. üçü eledim. Edirne'yi de eledim. Değil mi? Baktığım zaman ondan sonra sabun hangi dönemdeydi? Simya dönemindeydi arkadaşlar, değil mi? <clears throat> Barut hangi dönemde? Çok güzel. Simya döneminde arkadaşlar. O zaman iki ve üç simya ise bunu da eledim. beş ne oldu? Kezzap. Kezzaptan bahsediyor arkadaşlar. Geçmiş dönemde kullanılıyordu değil mi? Bu da simya. O zaman dört deterjan neydi arkadaşlar? Kimya değil mi? Cevap ne olacak? Bursa olacak. Geldim diğer soruma. <clears throat> Simya ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hangileri yanlıştır diyor simya ile ilgili. Bir bilim dalı olarak kabul edilir. Bir kere bu yanlış. Sınama yanılmayla vardı. Teorik temeller yoktu. Mantıklı sonuç aramazdı. Sistematik bilgi birikimi yoktu. Sistematik bilgi birikimi olmadığı için e, bilimsel çalışma basamaklarına da neydi? Dayanmamıştı. Kimya biliminin simya neydi? Alt dalıydı. Katkı sağlamıştı. Bir bilim dalı olarak kullanılmazdı arkadaşlar. Kabul edilmezdi Adana. Geldim dördüncü soruya.
Bir alt disiplini değildir diyor arkadaşlar. Kimyanın bir alt disiplini değildir diyor size. Alt disiplinden bahsediyor. Analitik kimya, polimer kimya, organik kimya, farmakoloji. Evet, hepsi bunların kimyanın alt disiplinlerindendi. Ama zooloji neydi? Hayvanla alakalı bilimdi. Değildir. <clears throat> Analitik telvenicemdi. Polimer neydi? Plastikti. Farmakoloji neydi? İlaçtı. Organik neydi? Organik yapıları incelerdi değil mi kimyada? Yapısında karbon olan elementleri. Kaç tanesi kimyanın uğraş alanları arasında yer alır diyor arkadaşlar. Kimyanın uğraş alanları arasında yer alır diyor. Bakalım <clears throat> ilaç yer alır değil mi? İlaç yer alır. Gıda yer alır. Temizlik yer alır. Enerji yer alır. Nükleer enerji falan burada. Petrokimya yer alır. Arıtım o da yer alır. Cevap ne olacak arkadaşlar? Edirne olacak. Geldim diğer soruma. <clears throat> Baktığımız zaman simyacı ve kimyacıların ortak amaçlarından biridir diyor arkadaşlar. Ortak amaçlardan biridir. Değersiz maddelerin madenleri altına dönüştürmek. Bu nelerindi? Simyacıların da bir yanlış. Yenilenebilir enerji kaynakları elde etmek. Simyada böyle bir şey yoktu. Bu kimyanındır arkadaşlar. Hastalıkları iyileştirmek için ilaç geliştirmek vardır. Cevap ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Geldim diğer soruma. Sembolü yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Gümüş doğrudur. Klor doğrudur. Azot doğru verilmiştir. Kalsiyum doğru verilmiştir. Çinko neydi? Çinko neydi arkadaşlar? Z neydi? S N nedir? Siyanürdür. Cevabım ne olacaktır? Adana olacaktır. Geldim sekizinci soruma arkadaşlar. Kaç tanesi bileşiktir diyor arkadaşlar bana. Karbon, amonyak, alüminyum, yemek tuzu, kireç taşı C A C O üçtü değil mi arkadaşlar? Ha, kaç tanesi e, bileşiktir diyor. Karbon, alüminyum, e, N A C L, başka ne var? Alüminyum, amonyak. Nerede amonyak, alüminyum, yemek tuzu, kireç taşı, karbon. Kaç tanesi bileşiktir? Yemek tuzu evet. Kireç taşı evet.
Karbon elementtir. Amonyak diyor arkadaşlar. Ee, ben azot anladım. Amonyak neydi? N, e, N H üçtü değil mi amonyak? N H üçtü değil mi? Dolayısıyla kaç tane çıkacak arkadaşlar bize burada? Tekrar baktığımızda soruyu iyi okuyamadığım için tekrar gitti arkadaşlar. Tekrar baktığımızda ne diyecektik biz? Kaç tane bileşik vardır? bir, iki ve üç diyeceğiz arkadaşlar. Cevabı ne olacak? E, Ceyhan olacak. Geldim diğer soruma arkadaşlar. <clears throat> dokuz ve onuncu sorumuza baktığımızda hangisi yanlıştır verilmiştir diyor arkadaşlar. Baktığımızda radyoaktiftir. Bir doğrudur arkadaşlar. Birli olanların hepsini eledim dolayısıyla. üç tane şık kaldı. Şu, e, şu maddeye biz ne diyorduk? Aşındırıcı özellik diyorduk. Yakıcı demiyorduk. O zaman iki yanlış. İkili olmayanları da eledim. Çevreye zararlıdır arkadaşlar. Doğru verilmiştir bu da. Cevabım ne olacak? Bursa olacak diyor.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci e, şey, kimya soruları iki kısmına geldik. Yukarıdakiler, yukarıdakilerden hangileri simyanın bir bilim dalı kabul edilmesinin nedenlerindendir diyor bana arkadaşlar. Kabul edilmesinin nedenlerindendir. Teorik temellere dayanmıyordu. Evet. Sistematik bilgi birikimi yoktu. Sınama yanılma vardı. Sistematik bilgi birikimi yoksa e, bilimsel çalışma basamaklarına da dayanmıyordu. Teorik temellere de dayanmıyordu değil mi? Geldim ikinci soruya. Doğru olarak eşleştirilmiştir diyor bana arkadaşlar. Doğru olarak eşleştirilmiştir. Analitik kimya neydi? Nitel ve nicel olarak bakıyordu. Analitik kimya ne diyeceğim? C olacak o zaman. Bir ne diyeceğim? C. A'yı eledim. Bunu eledim. E'yi de eledim. B veya D kaldı. Organik kimya neydi? Karbon kökenli olacaktı arkadaşlar. iki ne olacak? A olacak. Cevap Bursa çıkacak. Fiziko kimya neymiş? Kimyasal temellerin davranışlarını inceleyen ortaya çıkan yasalardı. Değil mi? Cevabım Bursa olacak. Geldim diğer soruma gençler. Geldik diğer sorumuza. Biraz daha aşağı inelim. Yukarıdakilerle kimya, e, yukarıdakilerden hangileri simya, hangileri kimya ile ilgilidir diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi.
Hangileri simya, hangileri kimya ile ilgilidir? Değersiz metallerden altın etme ve ölümsüzlük iksirini bulma çabaları neye, neyle ilgili? Simya ile ilgiliydi. Maddenin yapısını ve bileşenlerini, maddenin biri, biriyle olan etkileşimini inceler diyor arkadaşlar. Birbiriyle olan etkileşimden bahsediyorsa neydi? Kimyaydı. Sınama yanılma ise simyaydı. Bilimsel çalışma varsa kimyaydı. O zaman cevabı ne olacak? Adana olacak gençler. Evet gençler, diğer sorumuza geldik. Bu maddelerden biri değildir diyor. Eski çağ çalış çağ insanlarına çeşitli maddeler, maddelerle kendilerini ve giysilerini boyamışlardır diyor. Ne değildir? Şapla boyamışlardır. Kıbrıs taşıyla, alizarinle, malayitla boyamışlardır. Tuz ruhu böyle bir şey değildir. Tuz ruhu asit olarak kullanılıyordu değil mi? Mide asidimizde falan vardır. Ya da çamaşır sodası olarak, e, çamaşır suyu olarak kullanılıyordu. Hangisinde çalışma beklenmez diyor arkadaşlar. Kimya ile ilgili eğitim almış bir üniversite mezununun çalışması diyor. Beklenmez. Neydi? En basit olan neydi? Bankacılık. Baktığım zaman şıklarda en alakası cevap neyse onu işaretleyip geçebilirim. Geldim diğer altıncı soruma arkadaşlar. Altıncı soruda diyor ki yaygın adı asetik asit yani sirke asidi doğru verilmişti diyor. Kaç tür atom içerir diyor. Sirke asidi neydi? C H üç C O O H'tı arkadaşlar. Baktığım zaman kaç tür atom içerir? bir, iki, üç tür atom içerecek arkadaşlar. Üçlü olanlar duracak. Geri kalanını eledim. Diyor ki bir molekülündeki toplam atom sayısı kaçtır diyor. Bakalım. bir, üç buradan dört, beş, altı, yedi, sekiz olacak değil mi arkadaşlar? sekiz tane de atom olacak. Cevabı ne olacak? Ceyhan olacak. Geldim diğer soruya. N O ve N O maddelerinden hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar baktığımda. Saf maddelerdir, homojendirler. Erime ve kaynama, e, kaynama süresince sabit kalırlar, sıcaklıkları sabittir. N O tek cinstir. Evet, tek cinstir. Ama şu, şu N O nedir? Farklı cinstir. Nedir? Hem azot hem oksijenin birleşmesi sonucu oluşmuştur. Dolayısıyla farklı cins atom içerir. Evet. N O fiziksel, N O kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrışır. Yanlış. Ele, bu element olduğu için zaten ayrışmaz. Ayrışmaz arkadaşlar. Şu da kimyasal yöntemlerle sadece olur değil mi? Cevabı ne olacak o zaman? Edirne olacak. Ayrışmaz dediği için direkt çıkıyor zaten cevabı. Geldim diğer soruya arkadaşlar.
Ne diyor sekizinci soruda? Ee, baktığım zaman Aristo'ya göre yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Aristo'ya göre yanlış verilmiştir diyor. Yemek tuzundan bahsetmiş mesela, burada tek atışta bulduk. Yemek tuzundan bahsetmiş, kuru ve sıcak diyor. Şimdi yemek tuzuna göre baktığınızda oda koşullarında tamam katıdır değil mi bu? Katı, katıysa ne olacak? Toprağın olduğu yerde olacak. Kuru ve soğuk olması lazım. Cevap ne olacak arkadaşlar? Denizli. Geldim diğer soruya. Bir kimyasal maddelerin ambalaj etiketinde yukarıdaki işaret varsa bu madde için hangileri doğrudur diyor bize arkadaşlar. Bakalım, ağız ve deri solunum yolu zehirlenme meydana gelir. Evet, doğrudur. Çünkü zararlı bir maddedir. Civa gibi ağır bir metal, asbest veya klor gazı olabilir. Ağır metal olduğundan bahseder bana. Doğrudur. Herhangi bir temas halinde tıbbi yardım alınmalıdır arkadaşlar. Kesinlikle. Çünkü zehirleyici maddeye ve aşındırıcı özelliğe sahiptir, değil mi? Dolayısıyla dokuz ne olacak? Edirne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüz buraya kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Hayat, et Hayat Kimya'yı Instagram adresinden takip edin. Sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Yaşayan bir nevi filozof diyebileceğimiz insanlardı. Evet, felsefe taşı üretimde filozof falan vardı. Evet. Kimyacıların çalışmaları günümüzde birçok kullanılan asit, baz, asit ve tuzun keşfedilmesi ve maddelerin incelenmesinde kullanılan çeşitli araç gereç tekniklerinin geliştirilmesinde kullanılır. Evet. Terazi yetkin bu neredeydi arkadaşlar? Kimyada bulunmuştu bu değil mi? Cevap ne olacak? Denizli olacak. Yanlıştır. Yani deney, gözlem, sistematik olan şeyler neydi? Kimyadaydı arkadaşlar. Geldim ikinci soruma. Kimyaya dönüşmesin, kimyaya dönüşmesi sürecinde etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Terazinin kullanılmaya başlaması evet. Antonio Lavoisier'in solunum ve kütle merkez kütlenin konumu üzerinde yaptığı çalışmalar. Evet. Robert Boyle'nin elementler ve bileşikler üzerinde getirdiği yaklaşımlar evet. Edirne'dir arkadaşlar. Hepsi etkili olmuştur kimya üzerinde. Geldim üçüncü soruya.
Aşağıdakilerden bazı alt dallarından çalışmaları alanları ile ilgili bilgiler verilmiştir. İle ilgili bilgi yoktur diyor arkadaşlar bana. Hangisiyle ilgili bilgi yoktur diyor bana arkadaşlar. Ne diyeceğim o zaman? Baktığım zaman üçüncü soruya arkadaşlar. Bakalım şimdi. Maddelerin kimyasal ve maddesel içerisindeki miktarını nitel ve nicel diyor. Nitel ve nicel diyorsa arkadaş neydi? Analitik olacaktı değil mi? Nitel ve nicel diyorsa analitik olacaktı arkadaşlar. O zaman bunu eledim. Bakıyoruz şimdi tekrardan. Suçları ortaya çıkarmak için diyor. Suç diyorsa adli bir vaka vardır değil mi? Adli vaka olacak arkadaşlar. Bunu da eledim. Kimyasal sistemlerin özellik ve davranışlarını inceleyen bu özellik ve davranışları sonucu ortaya çıkan yasaları belirler diyor arkadaşlar. Yasalardan bahsediyor. <clears throat> Ne olabilir? Yasalardan bahsediyor arkadaşlar. Altındakini hadi bilmiyoruz diyelim. Altındakini okuyalım. Kimyasal bileşikler ve olaylarını kullanarak toplu üretimlerde ürünün verimini ve kalitesini arttırmak diyor. Bu ne olacak o zaman? Endüstriyel kimya. O zaman yasalardan bahsediyor. Hareket, davranıştan bahsediyorsa buna ne diyeceğim arkadaşlar ben? Fiziko-kimya diyeceğim. Bu endüstriyel kimya, diğeri fiziko-kimya. Hangisi açıkta kaldı? Organik kimya, organik maddeleri yap, inceler. Yapısında karbon olan maddeleri inceler. Geldim dördüncü soruya. <clears throat> Tanımları boşluklardan gereken yerlere uygun olarak yerleştiriniz diyor kısaca. Yukarıya baktığımızda arkadaşlar, yukarıya baktığımızda soruda canlıların üzerinde göstermiş olduğu etkili bir hastalığın teşhis ve tedavisinde rol oynayan kimyasal preparatlara ne denir diyor arkadaşlar bize kısaca. Biz ne diyorduk kimyasal preparatlara? Adı üstünde ilaç diyorduk değil mi? İlaç. Geldim ikinciye. Bitkilerin beslenmesinde gerekli olan elementlerin amacı toprağa ilave edilen doğal ya da yapay maddeye biz ne diyorduk? Gübre diyorduk arkadaşlar. Birincisi ilaç. İlaç. İkincisi ne olacak? Gübre. Geldim. İstenmeyen maddeleri fiziksel ve kimyasal ve biyolojik yöntemlerle uzaklaştırmaya biz ne deriz? Arıtım deriz arkadaşlar. Edirne olur. Geldim <clears throat> beşinci soruya. Hangisi olabilir diyor. Bu madde hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Saf maddeyle ilgili. Baktığımızda saf maddeyle ilgili hangisi olabilir? Bakalım.
Homojendir. Aynı cins atomlardan oluşur diyor arkadaşlar. Aynı cins diyor. Farklı cins atomları ele. C O iki farklı, N A C L farklı, H iki O farklı. Eledim. Homojendir. Tamam. Homojendir. Molekül yapılıdır diyor. Bu nasıl yapılı? Element arkadaşlar. O iki nasıl yapılı? O iki bak iki tane var. Moleküler yapılıdır. Cevap Bursa. Geldim altıncı soruya arkadaşlar. Tüm saf yani arı maddelerde geçerlidir diyor arkadaşlar. Tüm saf arı maddelerde geçerlidir. Bakalım ne diyor? Aynı tür atom içerme, ayır, ayırt edici özelliklerin belirli olması, kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılma diyor arkadaşlar. Tüm saf maddeler için geçerli olacak nedir? Tek bir özellik var arkadaşlar. Tüm saf maddeler için, yani arı maddeler için geçerlidir diyor arkadaşlar. Ne diyeceğim? Ayırt edici özelliklerin olması tüm saf maddeler için geçerlidir. Bursa. Yediye geldim gençler. Buna göre modeliyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor bana soruda arkadaşlar baktığımda. Yanlıştır diyor. Burası önemli. Burada baktığımda yanlıştır diyor. Bakalım arkadaşlar şimdi soruya. Formülü N H üçtür demiş. Alttakinin mesela yazamıyorum şu an. Bir saniye. Ha. Şimdi N iki tanesi, bir tanesi N, bir tanesi N, bir tanesi H, diğeri de H. O zaman buna ne diyeceğim? N H üç diyeceğim. Doğrudur. Sistematik adı trihidrojen mononitrürdür. Doğru değil mi? Doğrudur arkadaşlar. Yaygın adı amonyumdur arkadaşlar. Yaygın adı amonyumdur. Doğru değil mi? Sizce amonyum mu? N H üç dedik. Dursun. Dursun'u bakalım. İki tür atomdan içerir. N ve hidrojenden içerir. Doğrudur. Bileşikler arasında kütlece sabit bir oran vardır. Bileşenler arasında. Evet. Neden sabit oran vardı? Bileşik olduğu için neydi arkadaşlar? Sabit oran vardı. Doğrudur. Ne diyor bana? Yaygın adı amonyumdur diyor. Yaygın adı amonyum mu arkadaşlar? N H üçün yaygın adı. Düşünelim bakalım bir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Amonyum mu? Güzel. Değildir. Ne diyeceğiz? Amonyak diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacak. Geldim diğer soruma arkadaşlar. sekizinci soruma geldiğim zaman bakalım.
Laboratuvarda uyulması gereken kurallardan biri değildir diyor arkadaşlar bana. Uyulması gereken kurallardan biri değildir diyor. Asit ve bazlarla metal dolaplara, dolaplarda saklanmalıdır. Kırılan cam malzemeler elle toplanmamalıdır. Evet. Doğru. E, asitlerle ilgili de deneylerde suyun üzerine asit yavaş yavaş eklenmelidir. Evet. Nasıl bir tepkime olduğunu bilmiyoruz ki alıştıralım, yavaş yavaş dökülsün. Çözelti konulan şişeler mutlaka etkilenerek uygun koşullarda saklanmalıdır. Evet. Kimyasallar çeker ocakta, yani çeker ocak dediği neydi? Şöyle bir e, alev var değil mi? Üstte şöyle üç ayaklı bir şeyi var. Şuradan alev var. Buna biz ne diyoruz? Çeker ocak. Yani aspiratör buharlaştırılmalıdır. Evet. Kimyasal asitler ve bazlar metal dolaplarda saklanmalıdır diye bir şey kural yoktu arkadaşlar. Geldim son soruma. Bir kimyasalla ilgili kesinlikle bulunmalıdır diyor arkadaşlar. Kesinlikle bulunmalıdır diyor bana. Sembollerden hangisi kesinlikle bulunmalıdır diyor. Bakalım yukarıdaki maddeleri. Dokularını aşındırabilen maddelerdir. Deriye ve gözlere zarar verebilir. Buhar solunum yoluyla alınmamalı ve bu, bu kimyasal ile çalışırken koruyucu giysi giyilmelidir diyor. Metaller ve canlıların dokunu aşındırabilen diyorsa aşındırıcı özellik kesinlikle bulunmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğim ben? Aşındırıcı özellik olmalı değil mi? Aşındırıcı. Aşındırıcı özellik olacaksa aşındırıcı şekil olması lazımdı. Asit olduğu için ne diyeceğim? Ceyhan diyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Hayati Kimyayı takip etmeye devam edin. Hızlı ve seri şekilde elimden geldiğince size testleri çözüp anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydası oluyordur. Instagram adresimden takip edebilir, soru sorabilirsiniz. Her zaman sorularınıza açığız. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Instagram adresini takip edin. Like atın. Sizleri seviyorum. Hepinize iyi akşamlar gençler.